Bir arama alanı oluşturarak içerisinde belli karakterler geçen satırları nasıl renklendirebiliriz? Bunu öğreteceğim. Kullanacağımız formül nbur formülü. Bul metin kısmında buradaki metni arayacağız ama içerisinde mob geçen kelimeleri aramak istediğimiz için çift tırnak içerisinde yıldız koyuyorum, V ile bağlıyorum. Buradaki hücreyi seçip F4'e tıklayarak sabitliyorum. Tekrar V ile bağlayıp sonuna da yıldız karakterini getiriyorum. Noktalı virgül koyup metnimizi seçiyoruz. Orası da burası. Parantezimizi kapatıp Enter'a tıkladığımız zaman ve aşağı doğru çektiğimiz zaman formülümüzü bazı değerlerin 1 aldığını görebilirsiniz. Çünkü bu satırların içerisinde mob karakterleri yer alıyor. Bunu mantıksal bir çıktıya dönüştürebilmek için büyüktür 0 şeklinde bir ifade giriyorum formülüme ve tekrar aşağı çektiğimde bu sefer birler doğruya dönüyorlar. Bir de formülümün en başına eğer formülü getireceğim. Eğer buradaki değer eşittir boşsa yanlış şeklinde bir çıktı getirsin. Değilse de buradaki formülümü çalıştırsın. Parantezimi kapatıyorum ve buradaki yazdığımız formülü kopyalıyorum. Buradaki tüm tabloyu seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye gidip yeni kural diyorum. En aşağıdaki seçeneği seçip yazdığımız formülü buraya yapıştırıyorum. Burada şurada en sağda bıraktığımız C5'in üzerine gelip F4'e 2 defa tıklayarak, 3 defa tıklayarak sadece C sütununu sabitliyorum ve biçimlendir düğmesine tıklayarak istediğim değişiklikleri biçimlendirme yapıyorum. Şimdi arama kutucuğumuza belli kelimeler veya karakterler yazdığımız zaman istediğimiz değerlerin renklendiğini görebilirsiniz. Bunun gibi ipuçları için bizi takibe almayı unutmayın.